Resimde verilen sürtünmesi önemsiz ortamdaki araba aynı büyüklükteki, bak burası çok önemli işte, aynı büyüklükteki yatay kuvvet ile cismi A B yolu boyunca çekmektedir. Aynı büyüklükteki diyor, dikkat et. Diyor ki arabanın cisimlere kazandırdığı kinetik enerji bir iki üçteki sütun grafiklerinde aşağıdakilerin hangisi gibidir diye soruyor. Arkadaş ben F kuvvetim aynı mı? Aynı. F kuvvetim aynı. F kuvvetim aynı. Peki hiç uzatmadan X yolum da aynı. Yani yer değiştirmem de aynı. Yer değiştirmem de aynı. Yapılan iş neye eşitti? Kazanılan enerjiye ya da enerji değişimine. O zaman F çarpı X eşittir E son kinetik enerji eksi E ilk kinetik enerji miydi? E benim başlangıçtaki ilk enerjim sıfır değil mi? O zaman F çarpı X eşittir E son kinetik enerjidir. Peki arkadaş öyleyse üçünün de kütlesi farklı bile olsa, bak burada M, burada iki M, burada dört M taşınıyor. Kütlesi farklı bile olsa yapılan iş değişmiyorsa kazandıkları kinetik enerji de değişmeyecek. Doğru cevap Bolu'ymuş.